Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Bugün Sakarya ilimizin Serdivan bölgesinde bulunan, bugüne kadar yaptığı faaliyetlerle sektöründe önde gelen isimlerden biri olmayı amaçlamış bir firma karşımızda. Sakarya Plant'ten bağlanıyoruz efendim. Karşımızda da Raşit Bey bulunmakta. Hoş geldiniz öncelikle Raşit Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bizleri yerinizde ağırladığınız için tekrardan teşekkür ediyoruz Raşit Bey. Bütün hizmetlerimize, detaylarımıza ve faaliyetlerimize geçmeden önce biz Raşit Gönültaş'ı tanımak istiyoruz. Kendinizle ilgili bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Raşit Gönültaş, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. seksen sekiz yıldan beri Sakarya'da ikamet ediyorum. Aslen Muşluyum ben. Üç çocuk babasıyım.
Bu sektöre girişimizde yaklaşık e, resmi adıyla Sakarya Plant adı olmak üzere altı yıl önceye dayanıyor. Tabii bunun öncesinde de daha büyük bir geçmişimiz var, doksan dokuz yılına dayanan. Sakarya Plant dediğimiz zaman biraz kuruluş hikayemizi anlatacak olursak ne paylaşabiliriz?
Sakarya Plant olarak şimdi böyle bir şey var. Biz doksan dokuz yılında bu sektöre atılan bir firmayız. Daha önce doksan dokuz yılında Pamuk, Pamukova Sakarya ilçesinde biz orada üretmeye başladık. iki bin sekiz yıllarında üretimimizi hem oradan devam ettik hem Arifiye üretimimizi taşıdık. Şu an Arifiye'de de bizim dört yüz elli dekar bir üretimimiz var. Şimdi iki bin on yedi yılında Diyarbakır Millet Bahçesi'ne başladık. O zamanlar Millet Bahçesi yoktu. Orası sadece bir park olarak adlandırılmıştı ama sonradan Sayın Cumhurbaşkanımızın millet bahçelerinin imalatının yapılmasını talebinde bulununca Millet Bahçesi diye adlandırıldı ve orası bir çöplüktü diyebilirim ben.
Hı hı. Yine oraya da dokunarak güzelleştirdik.
Aynen öyle. Şimdi orası otuz beş bin metreydi.
Zaten
Orada bir de Hazreti Süleyman'ın camisi ve türbesi var orada.
şu an içinde.
Oranın çok eski bir tarihi var yani. Maalesef bazen tarihlerimize önem göstermiyoruz ama gerçekten orası nasıl anlatayım size, gözle görebilmek lazım aslında oraları. Hani Diyarbakır gerçekten de çok eski tarih bir yerdir yani. Çok eski tarih bir yer.
Sakarya Plant dediğimiz zaman Türkiye'deki en kaliteli yapraklı bitkileri burada üreten bir firmada diyebiliriz kendimiz için.
E, tabii. Hani gerçekten de e, şu an hani biz ithalın üstüne geçtik yani.
İsmimiz de aynı zamanda böyle anılıyor.
İthalın üstüne geçtik.
Yaptığımız bu işte arkamızda bir o kadar da sağlam ve sayısı fazlaca bir ekip gerekiyor. Bizim ekibimiz kaç kişiden oluşuyor diyebiliriz?
Şu an e, üretim alanında şu an otuz beş kişi çalışıyor. Tabii ki e, Ofis içi e, idari personel hariç. Şu an bizim e, sadece sahada çalışan personelimiz otuz beş.
Herhangi bir proje olduğunda bu sayılar üç yüz, üç yüz elli, dört yüzlere kadar çıkabiliyor.
Şimdi şu an zaten projelerden hepsinden bahsetmedim. Aslında onlardan bahsetmem gerekiyor. Mesela iki bin on yedi yılında biz Diyarbakır'ı bitirince Kayaşehir Millet Bahçesi'ne başladık biz. Çevre şehircilikle başladık biz bu işlere.
Hı hı.
Kayaşehir yanlış değilsem üç yüz doksan dönümdü. Bir viyadüğün işi. Biz orayı iki bin on dokuz yılında bitirdik. Orada şimdi tabii biz o dönemde sadece bir projeyle durmadık biz. O, o iki bin on dokuz yılında biz üç proje birden başladık. Kayaşehir Millet Bahçesi, Pendik Millet Bahçesi, Sakarya Millet Bahçesi. Tabii orada yani biz gerçekten de bu konuda deneyimli bir ekibimiz var. Yani bu konuda kendimizi başarılı buluyoruz yani. Yani biz iki bin on dokuz yılında Sakarya, Kayaşehir'i, Pendik, Sakarya bitirdik o dönemde. Ondan sonra onlar bitince Düzce Millet Bahçesi'ne başladık. Düzce Millet Bahçesi'nde bir ay önce teslim ettik. İşimiz bitti. Ee, şu an Gölcük ve Çatalca Millet Bahçesi'nde devamı, şu an yapımız devam ediyor. Şu an yedi tane Millet Bahçesi'ni bitirmiş bulunmaktayız biz firma olarak.
sekizinci projemizin de üstünde çalışıyoruz.
Tabii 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 şu an aynen öyle. Şimdi tabii ki personel derken dönemsel değişiyor. Bazen e, çalışma sayımız dört yüz dört yüz elli geçiyor. Yani yüz elli oluyor, iki yüz oluyor, mesela yüz yetmiş oluyor. Ama en çok çalıştırdığımız dönem iki bin on dokuz yılıydı. dört yüz elli kişi, dört yüz elli elemanımız çalışıyordu bizim.
Şöyle devam edelim o halde. Yaptığımız millet bahçeleri veya park projelerinin dışında yine parakende olarak sizlerden alım yapmak isteyen müşterileriniz de oluyor değil mi?
Tabii şu an mesela ciddi projeler oluyor. Mesela sadece e, millet bahçeleri ve belediyelerle sınırlı bir şey değil bu.
Evet.
Mesela vatandaşlarımızın güzel siteleri oluyor. Mesela kendilerine ev yapınca gelip en kaliteli bitki almak istiyorlar.
Evet.
Yani şu an gerçekten de insanlar da yani şimdi insanlar da şu bu sektöre ve yeşile çok ciddi bir önem veriyor.
Verilmeli de zaten. Son zamanlarda iyi ki bu noktaya parmak basmışız.
Aynen öyle. Çünkü sonuçta kendine bir yaşam alanı hazırlıyorsun. Yani bir şehir zaten böyle bir şey var. Bak bir şehir yoluyla, bahçesiyle, bitkisiyle, parkıyla güzelleşir.
Evet.
Başka yani beton yığın, yığınıyla şehirler güzelleşmez.
Biz de kendi ekibimize, çalışan arkadaşlarımıza yine e, gerek devlet büyüklerimize, gerek halkımıza son olarak neler söylemek istiyoruz? Onlara da teşekkürlerimizi iletelim ve sonumuza gelelim artık.
Ya baştan, bak baştan gerçekten bak baştan Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Çevre Şehircilik Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani biz kendi sektörümüzden anlatıyoruz. Cumhurbaşkanımızın bu sektöre ciddi bir önemi var. Çok ciddi bir önem gösteriyor yani. Zaten Cumhurbaşkanımız olmasaydı hiçbir tane millet bahçesi yapılmazdı. Bunu çok iyi bilin. Bak benim sektörümdür diye demiyorum ben. Şimdi kendi sektörümü görüyorum ben. Bak yıllar önce niye millet bahçeleri yapılmıyordu?
Evet, içinde olduğumuz için.
Niye yapılmıyordu? Yapılabilirdi oysa. Niye yapılmadı?
Niye parklar yapılmıyordu? Şu an zaten şu an zaten bizim ithalın öne geçmemizin sebebinin bir tanesi de Sayın Cumhurbaşkanımızdır.
Tabii ki bu yönde teşvik ve destek almanız da çok önemli tabii ki.
Tabii teşvik de, teşvik de var, destek de var. Şu an bu konuda bankaların, mesela Ziraat Bankası'nın bu konuda bize verdiği bir kredi var. Düşük faizli. Bunu dönemsel olarak kullanıyoruz tabii ki.
Yaptığımız işi seviyoruz aslında Raşit Bey. Bunu gözlerinizden anlıyoruz. Samimi anlatımınızdan da anlıyoruz. Tüm ekibimize de en büyük teşekkürlerimizi gönderelim. Bize bu yolda destek oldular çünkü. Sizlerle de değişik programlarda bir sonraki projelerimizde daha büyümüş bir haldeyken de sizlerle tekrardan ekranların karşısına geçmeyi çok isteriz. Kendinize çok iyi bakın diyorum efendim. Tüm sorularımıza verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ediyoruz.
Bize, biz de bize ayırdığınız zamandan dolayı size teşekkür ediyoruz. Bizi ziyaret ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Bu, size şunu görüyorum, bu sektöre de ciddi bir bağlılığınız var.
Kendinize iyi bakın.
Ciddi bir önem arz ediyorsunuz. Ondan dolayı size teşekkür ediyorum, sizi tebrik ediyorum ben.
Çok teşekkür ederiz efendim. Kendinize çok iyi bakın diyoruz. Tüm ekibinize bir kez daha teşekkürlerimizi iletelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
İyi günler dilerim. İşimin uzmanıyım.